Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Yine bir doğa gezisindeyiz. Şu an Adana'dan çıktık, Aladağ, Aladağ'a doğru gidiyoruz, Küp Şelalelerine doğru. Ve müthiş bir manzara var arkamızda. Şimdi sizlere bu güzel manzarayı göstereceğiz. Onun öncesinde çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. Az önce gelen arkadaşlar burada bir dağ keçisini görmüşler aşağı doğru gittiğini. Burada tabiat, doğa müthiş derecede güzel. Şimdi sizlerle bu güzel anı, bu güzel manzarayı paylaşmak istiyorum. Hadi gelin hep birlikte bu manzarayı izleyelim arkadaşlar. Evet, şöyle müthiş bir manzaramız var arkadaşlar. Kayalıklar var burada. Uçurum bildiğiniz. Bu güzel manzara izlemek için gerçekten de çok uzak yollardan gelmeniz gerekiyor. Şu an efsane bir manzaramız var. Böyle sular akıp gidiyor. Şurada karşıda dağ evleri var ve orman. Arkadaşlar burası el değmemiş müthiş doğa harikası yerler. Sizler de bu güzel manzara izlemek için çıkıp doğayı izleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Deniz Yıldızı'nda kalmayı, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.